Merhaba herkese. Nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir arkadaşlar. Ne var bakalım? Haftaya nasıl başlıyoruz? Haftaya e, Mars'la Plüton'un birlikte hareket edişiyle başlıyoruz. İkisi de Oğlak Burcu'nda hareket edecekler arkadaşlar. E, Mars savaşmak, Plüto da Mars'ın bir üst oktavı olarak geçer aslında. Bu da double <laughs> savaşmak aslında. Hani bu aralar bir bu aralar birkaç gün böyle biraz sinirlerimiz bozulabilir ama hani çok güzel böyle idare edeceğinizi, Oğlak'ta olduğu için çok da stratejik davranabileceğinize inanıyorum. Ee, bu aralar özellikle çıkar ve kişilik çatışmalarından biraz böyle uzak durmakta fayda var. Ee, özellikle belki e, maddi çıkar çatışmalarına girilebilir ya da para hesapları biraz, maddi konular biraz stres yaratabilir belki de. E, aslında tam da Mars, Plüto, Oğlak'ta, Oğlak çünkü para, finans, ekonomi demek. E, üç tane kamu bankası mesela e, kredi ertelemesine, üç aylık kredi ertelemesine girmiş. Yani tam da bu Mars, Plüto, Oğlak'ın etkileşiminin aslında çok da güzel bir örneği. Çünkü Oğlak da Oğlak iş dünyası, para piyasası, ekonomi, banka, finans vesaire demek çünkü. Ee, inşallah bu erteleme sizlerin işinize yaramıştır arkadaşlar. Kredileri olan varsa bu üç bankada. Ee, bunun yanı sıra bu Mars-Plüto kavuşumu özellikle her şeyi fazlasıyla kontrol etmeye çalışacağımızı gösteriyor. Meşguliyetlerimiz artacak belli ki. Yani e, hani evdeysek özellikle de e, ya da işte dışarıdaysak da belki bir iş yoğunluğu içerisine gireceğimizi, gündemimizin bir noktada aslında biraz daha yoğun olacağını gösteriyor bizlere. Ee, özellikle işle ilgili konularda böyle başarılı gelişmeler söz konusu olabilir. Ee, ben zannediyorum ki bu birkaç gün içerisinde koronanın tedavisiyle ilgili e, böyle insanlara çok umut verecek, insanları çok mutlu edecek gelişmeler olacağını düşünüyorum bu birkaç gün içerisinde. Öyle tahmin ediyorum her şeyden önce. E, bu aralar biraz tabii kabalaşabiliriz ama siz de kaba saba insanlardan uzak durun. E, ger gerilmeyin. Hani bir gerginliğiniz varsa eğer evdeyseniz e, hani böyle bir odaya geçin, kapanın, e, sakin kalın, bulmaca çözün, bir şeyler yapın. Eğer dışarıda çalışıyorsanız da patronlarınızla e, kavga etmemeye, atışmamaya özen gösterin arkadaşlar. E, irademiz harika çalışacak. Eğer bu aralar atıyorum diyet yapmayı düşünüyorsanız e, ya da sigarayı bırakmayı düşünüyorsanız iradeniz inanılmaz güçlü çalışacak demektir. Bu birkaç gün içerisinde bu konuda da güzel ondan sonra adımlar atabilirsiniz aslında. Cesaret gerektiren konularda korkusuzca adımlar atabilirsiniz e, arkadaşlar. E, gereksiz yere muhalefet olmaktan uzak durun. E, her şeye böyle atarlı giderli davranmamaya özen gösterin. E, bu aralar işte özellikle baskıcı bir komutan edasında davranmak, emirler vermek, dediğim dedik davranmaya çalışmak bizi zor duruma sokabilir. Manipülatif olmamaya dikkat edin arkadaşlar. E, kaba, hoyrat, kavgacı tavırlardan uzak durun. E, derim size. Bir de Oğlak'ta belli ki strateji yapacağız. Hedefler koyacağız kendimize. Sonuçta en nihayetinde bu durum yıllarca sürmeyecek. Yani e, sürse sürse bir iki hafta daha sürer. Hadi hadi böyle olsun olsun bir ay sürse. Hani sürmez o kadar, merak etmeyin. Ee, hani bu kapalı ve tecrit olma hali en azından. Belli ki kendinize gelecekle ilgili hedefler koyun arkadaşlar. Neler yapmak istiyorsunuz birkaç ay sonra? Neye ihtiyacınız var? Hani bunları böyle tespit edip bunlarla ilgili böyle e, en azından hani e, karar verip, stratejik davranıp karar verip e, belki de böyle bununla ilgili ufak tefek böyle harekete geçmek için de bu Mars-Plüto kavuşumunu e, hayatınıza faydalı bir şekilde istiyorsanız kullanabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. E, dikkat edin. Sağlığınıza, saatinize dikkat edin her şeyden önce arkadaşlar. Keyfinize bakın. E, çok çok öpüyorum sizleri. Bye bye.